Okul hayatım 6 yaşında başladı. Anaokula giderken kendi kendime okuma yazma öğrendim. Birinci sınıfta aile genetiği sebebiyle boyum kısaydı ama hep önde otururdum. İlk dönem müktü ama ikinci dönem savaş olayları vesaire yüzünden annemin memleketine gittik, babam iş sebebiyle kaldı.
Babasız yavrum. Babasız ya.
İkinci dönemi bitirdiğimde Antep'e taşındık. Ha bir de söylemeyi unuttum, anaokulumu yaktılar. Her niz ikinci sınıfımda normaldi ama hocamız gittiğinden üçüncü sınıfta şube değiştim. Sonra dördüncü sınıfta taşındığımız için okul değiştim. Ama hoca ders işlemiyordu. Öğrencileri öğretmen yapıyordu, ben de müzik öğretmeniydim. Sonra mezun oldum, herkes ağlıyordu, bir ben ağlamıyordum. Sonuç olarak 4 okul 6 öğretmen 3 şehir değiştim.